Online satış mağazası Beard Market ve Chico TV Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 20 Ekim Çarşamba. Beyin göçünün artırılması gerek. Avustralya'nın önde gelen iş gruplarından Avustralya Ticaret ve Sanayi Odası ACCI, COVID-19 salgını sonrası nitelikli göçün artırılması gerektiğini vurgulayarak yıllık programın 200 bin kişiye çıkarılması için çağrıda bulundu. Ülkenin pandemiden sonra refaha çıkmasını güvence altına almak için beyin göçü kapasitesinin neredeyse iki katına çıkarmanın önemli adımlardan birisi olduğunu vurguladı. Kurum, Avustralya'nın pandemi önlemleri çatısı altında sınırlarını kapatmasından sonra iş dünyasında yaşanan işçi sıkıntısının bir an önce çözülmesi gerektiğini ve bunun için izlenecek adımları içeren strateji haritası yayınladı. Haritada kapasitenin artırılması, göç yaşının düşürülmesi ve uçuşlarda yaşanan karantina sorunlarının giderilmesi gibi maddeler yer alıyor. Gladys Berejiklian için yolsuzluk soruşturması başladı. Bağımsız Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu'nun ICAC dönemin New South Wales Eyalet Başbakanı Gladys Berejiklian hakkında yürüttüğü yolsuzluk soruşturmasının ilk gününde Başbakanın erkek arkadaşını kovduğu dönemde şokta olduğunu belirten kanıtlar gündeme geldi. Bir ay önce kayda alınan videoda ICAC üyesi Scott Robertson'ın Berejiklian'a Daryl McCurry'nin yolsuzluk durumlarına dair bilgisinin sorulduğu kısımlar dikkat çekiyor. Robertson, Daryl McCurry'ne yolsuzluğu karıştığından şüphelendiniz mi sorusuna Berejiklian, o süreçte herhangi bir tahmin yürütemiyordum, masum olduğunu söylüyordu şeklinde cevap verdi. Berejiklian o dönemki şüphelerine dair yöneltilen soruları hayır olarak yanıtladı. Ayrıca Robertson'ın bu kaydın delil olma durumuna dair yönelttiği soruda video içerisinde dikkat çekiyor. Komisyon, Berejiklian'ın gizli ilişkisini görev yaptığı süre boyunca saklamasını ve kendi kabinesine de duyurmamasının görev ihlaline girip girmediğini araştırıyor. Aşı olmayanlara kötü haber. Victoria Başbakanı Daniel Andrews yaptığı açıklamalarda aşı yaptırmayan Victorialıların serbestliğinin önüne geçebileceklerini duyurdu. Andrews, Victoria'nın 2 haftadan kısa bir süre içinde %80 oranında aşılamaya ulaşması gerektiğini vurgularken, eyaletin Perşembe günü 23.59'da sona erecek sokağa çıkma yasağına kadar çift doz aşılama oranında %70'e ulaşabileceğini dile getirdi. Andrews ayrıca aşı olmayanların bekliyor olmalarının hiçbir şeyi değiştirmeyeceğini ve kısıtlamalarının 2022 yılına kadar kaldırılmayacağını belirterek örnek olarak Nisan ayında gerçekleştirilecek Grand Prix turnuvasındaki kalabalıkta çift doz aşısını yaptırmayanları görmeyi düşünmüyoruz diyerek 2020 yılı içerisinde de aşı olmayanların serbestliğini önlemeye yönelik çalışmalar olacağının mesajını verdi.
Başbakan sınırların açılması için aşı olmaya çağırdı. Queensland Başbakanı Anastasia Palaszczuk yayınladığı yeni yol haritası içerisinde aşı olmayan 400 bin Queenslandli'ye hızlı olmaları ve sınırlar açıldıktan sonra girmesi muhtemel Delta varyantına karşı hazır olmaları için çağrıda bulundu. Buna ek olarak açıklamasında sınırların tam doz aşı yaptıranlar için açılacağını ve bu kararın Noel Bayramı'ndan önce yürürlüğe gireceğini açıkladı. Rockhampton'da konuşan Başbakan, tüm ailelerimizi festival döneminde tekrar buluşturmayı planlıyoruz. Bunun için de aşı olmayan vatandaşlarımızı ivedi bir şekilde aşıya davet ediyorum ifadelerini kullandı. Şu an kritik bir dönemde olduklarını ve %80 aşılama oranına ulaştıklarında gelecek dönemlerdeki rahatlamanın daha belirgin olacağını hatırlattı. New South Wales'te üst üste iki gün 300'ün altında günlük vaka sayısı. Vaka sayılarında hızlı düşüş yaşanan New South Wales'te pazartesi 265 ve salı günü de 273 vaka ile eyalette üst üste iki gün 300'den daha az vaka kaydedildi. New South Wales sakinleri bu hafta kısıtlamaların daha da gevşetilmesinin keyfini çıkarırken öğrenciler de daha önce karantina ilan edilen bölgelerde okula geri dönmeye başladı. Eyalette 1 Kasım'dan itibaren Sydney ile New South Wales kırsal bölgesi arasındaki seyahat yasağı sona erecek. Ayrıca yurt dışından gelecek tam aşılı yolcuların otelde zorunlu otel karantinası uygulaması da kaldırılmış olacak. Güncel döviz kuru ise şöyle. Bir Avustralya doları 6 lira 97 kuruştan, 75 Amerikan sentinden ve 64 euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 18, Sydney 21, Melbourne 23, Adelaide 30, Brisbane 27, Perth 20, Darwin 35, Hobart 17 derece olması bekleniyor. İzlediğiniz bu haberler hakkında daha fazla detaya gün içinde web sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.